Arkadaşlar, bu videomda vlog çekiyorum. Evimi tanıtıyorum. Ee, ama şu anda ben salondayım. Kendimi ilk önce ben bir tanıtayım. Ben Lia. Ee, eşimin adı Jack. Arkadaşımın adı da Asya. Gerçekten arkadaşım benim en yakın arkadaşım oluyor. Onu da bazı videolarımda göreceksiniz. Ee, şu anda videolarıma bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Hop video. Tuvaletten başlamak istedim arkadaşlar bu arada. Şöyle. Nasıl bu arada? Bilerek güzel giyindim. Bu arada şu anda kış günü ve hava kaç derece bilemiyorum. En son kar yağacak dediler ama yağmıyor maalesef. Neyse o zaman. Şöyle göstereyim size tuvaleti. Bu arada e, kameraman olan kişi e, <laughs> yani birazcık kötü çekebilir. Haberiniz şimdiden olsun yani. Neyse bakın burada benim şeyim var işte. Neydi adı? Mumlarım. Neden? Çünkü burada ışık yok arkadaşlar. Mum var. Geceleri falan duş alıyorum burada ben. Hem de her gün duş alıyorum. Burada işte bornoz muydu neydi? Unuttum adını. Bornozdu galiba. Evet, bornozum var. Şurada bir tane erkek parfümü. Şurada da yüz maskelerim var. Burada da çocuğumun. Daha çocuk yok. E, şampuanı var. Evet, harika gerçekten arkadaşlar. Bu, burası da tuvalet. Tuvalet. Klozet pardon. Klozet. Çöp kovası var. Tövbe estağfurullah. Çöp kovası. Tuvalet kağıdı. Ve bunun içinde de şeyler var. Diş fırçaları var. Hemen göstereyim size. What? Arkadaşlar e, vardı. E, şaka mı? Gerçekten şaka gibi. Arkadaşlar harika gerçekten. Neyse daha çok kendimi fakir gibi <laughs> göstermeyeyim. Ama var yani. Burada temizlik eşyalarım var. Şurada. Yani burası bu kadardı. Burası arkadaşımın odası tabii ki de. Arkadaşımın köpeğinin adı Yargıç bu arada. Çünkü eski köpeğin adı da Yargıç'tı. Bu yüzden yani Yargıç onun adı.
Şurada ikili koltuk var. Çünkü ben normalde Asya'yla bayağı bayağı yatıyorum. Ee, şurada da Asya'nın çalışma masası. Bu da benim bilgisayarım ama Asya kullanıyor. Kullanıyoruz yani. Ortak kullanıyoruz eşyaları. Bakın. Bu da e, gelecekteki çocuklarımızın e, oyuncakları. O Barbie Rüya evi. Lan. Bakın bu Asya'nın köpeği. Ben bir de şimdi köpek almaya gideceğim. Ama ilk önce ben bir vlog çek çekeyim. Vlogu bitir, vlogu bitirdikten sonra da beraber köpek almaya gidelim. Bakalım köpeğim nasıl olacak. Bu arada hiçbir şey satın almıyorum. Her şeyi neredeyse dışarıdan aldım. Burası Toca Life olduğu için parasız aldım. Mesela şu köpeği parasız. Şu tavşanı bakın. Bütün, bütün hayvanları, bütün eşyaları parasız. Ama evim parasız. Evim de parasız. Ama bazı evler paralı. Şöyle şimdi göstereyim şuraya. What? Durun bir saniye. Arıza oldu. Kamerayı kapatmam lazım. Affedersiniz kolum. Arkadaşlar az önceki sorun için gerçekten özür dilerim. Ee, çünkü çok iyi kameramanlık yapamıyorum. Ben nedense buradayım. Neyse. Kendim ben bir şu tarafa alayım. Yine inşallah düşmez şey. Düşsün hiç istemiyorum çünkü. Bakın şurada bir tane e, musluğum var. Onun altında da çekmece. Hemen açayım. Şuna var. Burada slime'lar var. Ama yemek masasındakileri. Daha doğrusu ben kıyafet bir de bu son bir sonraki video kıyafetlerimi e, şey yapacağım. Ayarlayacağım arkadaşlar. O videosu olacak. Şurada yumurta var. Burada kedi maması. Burada da köpek maması. Burası buzdolabı. İçerisinde göstereyim. Burası da işte salonun masası. Burada da alacağım bunları. Burası birazcık kalabalık. Burada da böyle şeyler. Burada da yemek e, yemek kabı gibi bir şey işte, bilmiyorum adını. Şimdi size ben burayı göstereyim hemen. Şu e, burada ben bayağı bir oturuyorum. Burada ağladığımda dertleşiyorum arkadaşımla. Şurası benim videolarımda hangi videolarımı yaptım, hangi videolarımı yapmadım. Onlar işte arkadaşlar. Ee, şurada bir tane masam var kalpli. Çok güzel. Bayılıyorum ben bu masaya. Burada bir tane tablom. Çiçekleri çok sevdiğim belli arkadaşlar.
Burada çantalar var. Güneş kremi falanlar falanlar. Bugünlük oturum oda oda tur diyorum. Nerede? Heh, vlog. Vlogumuz bu kadardı. Görüşürüz demiyorum çünkü köpek alıyorum. Bay bay. Alıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada geliyorum demem galiba e, yarım kaldı. Ama herhalde öyle yani. Şuradan mı aldım ya? Ben onu nereden aldım? Unuttum. Durun. Heh. Heh, buradan da. Yani sormazsınız artık videodan sonra değil mi? Yani nereden aldın köpeği diye. Sevenler olabilir çünkü köpeği. Yani sormayın. Bakın şu köpeği çok sev sevimli buluyorum ben. Hemen kendimi alıyorum. Bu benim kankim. Neyse göstermem sürpriz olsun diye söyledikten iki saniye sonra göstermem. Peki. Neyse. Bir şey olmaz. Köpüşümü hemen alayım elime. Senin burada ne işin var? Ben seni çok özledim. Dünyayı sıfırladığımda canım köpeğim benim. Bak orada şimdi e, Asya var, tamam mı? Şımarıklık sakın yapma. Ben bunu eve bırakırım arkadaşlar. Neyse ya da direkten bırakayım videoda. Heh. Gelip geliyorum. Arkadaşlar bu arada e, gelip geliyorum ne ya? Saçma bir tane cümle kurdum galiba orada. Bu arada benim aslında benim köpeğimin. Ama olsun, bu evde benim falan yok. Çık bakayım yavrucuğum. Sen, senin şeyin bu değil. Senin şeyin şurada. Hadi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Son bir kez bir şey söylemek istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar burada ben yanlışlıkla durdurdum videoyu. Şaka mı? Neyse bu kadar abartılacak bir şey yok. Arkadaşlar şaka mı demeye de hiç gerek yok. Biraz ben drama queen'im de. O zaman görüşürüz. Takipte kalın.